Sabine Siebold with Reuters.
The fourth question will be from Reuters.
I have two questions, one on Estonia and the other one on Gaza, if I may.
Thank you, Minister.
On Estonia,
Çok teşekkürler Sayın Bakan. Sabine Siebold, Reuters'dan. Bir Estonya ile ilgili bir de Gazze ile ilgili sorum olacak size müsaadenizle. Estonya ile ilgili olarak Baltık Denizi'nde Estonya kıyılarında yaşanan olayla ilgili bir tırmanış, gerginliğin tırmanışı değerlendirmesi mi yaparsınız? NATO nasıl bakar bu gelişmeye? Bir de Gazze ile ilgili olarak geçtiğimiz haftalarda ateşkese ulaşmak için yürütülen çabalara, çalışmalara karşın İsrail'in saldırıları devam ediyor. Sayın Trump'ın Suriye ile olan iyileşen ilişkileri.
Estonya hava sahasının ihlaliyle ilgili hususu meslektaşımız toplantıda gündeme getirdiler. Bu konuda yani takip ettiğim kadarıyla Sayın Genel Sekreter basın toplantısı esnasında hani yapılan tartışmaların da belki bir özeti olarak açıklamada bulundular. Bu husus Estonyalı meslektaşımızın gündeme getirmesiyle ilgili bakanlarımız ve makamlar tarafından da tartışıldı. Gazze konusunda <clears throat> şu andaki devam eden insani dramın, bütün insanlık gözünün önünde devam eden soykırımın durdurulması konusunda Sayın Trump'ın adım atmasını bekleyen büyük bir uluslararası kamuoyu var. Burada özellikle beklenti Sayın Trump'ın İsrail'e baskı yaparak Gazze'ye yönelik insani yardımların önünün açılması. Savaşın katlettiği hayatlar var. Fakat özellikle bu insani yardımlar engellendiği için ortaya çıkan açlıktan, yetersiz beslenmekten, ilaçsızlıktan ve diğer nedenlerden artık ölümlerin giderek arttığını görüyoruz. Tabii bu insanlık tarihi için kapkara bir leke olarak maalesef kalacak. Bu hepimizin vicdanına yapışmış bir leke. Bütün insanlık olarak var gücümüzle bu lekeden kurtulmamız gerekiyor. Bu konuda ortaya konan çalışmaların hepsi çok kıymetlidir. Özellikle Gazze'deki insani dramın sona ermesi, Filistin'de iki devletli çözümün hayata geçmesi için var gücümüzle çalışmamız gerekiyor. Bu bölgenin güvenliği için gerekli. Bu bölgedeki İsrail devleti için de gerekli, Filistin devleti için de gerekli, yaşayan bütün nüfuslar için gerekli, küresel güvenlik için gerekli. Bu kadar gerekli olan bir şeyi bütün dünyanın anlayıp ama kimsenin hayata geçiremiyor oluşu da işte her zaman ifade ettiğimiz gibi uluslararası sistemdeki kriz ve tıkanmayla ilgili bir konu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.